Karaman'da cumartesi pazarından görüntüleri, fiyatları ve detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'da her hafta kurulan cumartesi pazarı, bu haftada vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaştı. Güneşli ve serin bir havada başlayan pazar, akşam saatlerinde çiseleyen yağmura rağmen kalabalığını korudu. Vatandaşlar, haftalık alışverişlerini yapmak ve kış hazırlıklarını tamamlamak için pazara akın etti. Pazarda tezgahlar, taze ve çeşitli ürünlerle doluydu. Sebze ve meyve fiyatları ise şu şekildeydi. Maydanoz, on lira, patlıcan, on beş lira, kuru soğan, on lira, patates, on lira, kapya biber, yirmi lira, üzüm, kırk lira, mandalina, otuz lira, domates, yirmi lira, salatalık, yirmi lira, yeşil biber, yirmi beş lira, erik, yirmi lira, elma, yirmi lira, muz, altmış lira. Pazarın en dikkat çeken ürünlerinden biri, fiyatı altmış lira olan muz oldu. Vatandaşlar, yüksek fiyatlara rağmen alışveriş yapmaktan geri durmadı. Kış hazırlıkları için özellikle patates, soğan ve domates gibi temel gıda maddeleri yoğun ilgi gördü. Pazarın genel atmosferi oldukça canlıydı. Tezgah sahipleri, müşterilerine ürünlerini tanıtırken, pazarlıklar da eksik olmadı. Akşam saatlerinde başlayan hafif yağmur, pazardaki hareketliliği etkilemedi. Vatandaşlar, yağmura rağmen alışverişlerini tamamlamak için pazarda kalmaya devam etti. Karaman Cumartesi Pazarı, her hafta olduğu gibi bu haftada hem satıcıların hem de alıcıların buluşma noktası oldu. Güneşli ve serin havanın keyfini çıkaran vatandaşlar ailecek çıkardı. Pazarda, kış hazırlıklarının yanı sıra haftalık ihtiyaçlarını karşılayan vatandaşlar, evlerine dolu poşetlerle döndü.